Merhaba, eğitimimizin beşinci bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde mesajımızı aktarırken kullanabileceğimiz etki arttırıcılarından bahsedeceğiz. Yani bunları ne kadar çok kullanabiliyorsak eski beyne mesajımızı da o kadar iyi iletebiliriz. Etkisini o kadar arttırabiliriz. Videoya başlamadan önce online danışmanlık yapanlar için hazırladığım ücretsiz eğitime aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu eğitim sayesinde YouTube, satış, pazarlama, reklamcılık konularında kendinizi geliştirebilirsiniz. Etki arttırıcılar dediğimiz zaman bir numaralı etki arttırıcı unsurumuz sen, siz kullanımı. İnsanlar sizle ya da şirketinizle ilgilenmiyor. Bunu daha önceki bir bölümde yine bahsetmiştim. Bazı şirketler vardır ya da bazı böyle hesaplar vardır. Twitter'da vesaire bir şeyler paylaşırlar. Girersiniz hep kendinden bahseder. Şöyleyiz, böyleyiz. İşte belli şirketlerin hesaplarına girersiniz, sayfalarına girersiniz. Şirketimiz şunu yaptı, bunu yaptı vesaire. İşin özünde biz insanlar başkalarıyla ilgilenmiyoruz. Bizim için önemli olan, eski beyin için önemli olan kendimiz. Biz kendimize bakıyoruz. Eğer ben birine bir mesaj vermek istiyorsam, ben şöyleyim, ben böyleyim, ben bu kadar iyi satış biliyorum, ben bu kadar iyi YouTube uzmanıyım vesaire dememin hiçbir anlamı yok. Benim sizin şu sorununuzu çözebilirim, size şu konuda yardımcı olabilirim tarzı bir giriş yapmam lazım ki sizin eski beyniniz bundan etkilensin. Yoksa benim kendimi övmem, dünyanın en iyisi bile olsam emin olun sizde bir etki uyandırmıyor. Sizin etkilenmeniz için benden bir şey kazanabileceğinizi düşünmeniz lazım. Bu konuda üç tane sorunun cevabını almanız lazım. bir. Ben neden ürününüzün bir özelliğiyle ilgileneyim? iki. Bu özellikten nasıl yararlanabilirim? üç. Bu özellik benim sıkıntımı azaltabilir veya bitirebilir mi? Bunların cevabını verebiliyorsanız eğer karşıdaki müşteriye girişte emin olun etkiniz çok farklı olacaktır. İkinci başlığımız güvenilirlik konusu. Eski beyin güven duymak istiyor. Güven çok önemli onun için ve bunu sağlamak için de aslında altı tane faktörden faydalanıyor. Bunlardan birincisi yaratıcılık. Yaratıcılık tabii böyle bir anda oluşabilen bir şey değil. Yani bir konu üstünde uzmanlaşırsanız yaratıcı olabilirsiniz. Hiç bilmediğiniz bir konuda birdenbire yaratıcı olmayı asla beklemeyin. Yaratıcılık çalışmanın dostudur. Eğer çok çalışıyorsanız o konuda bilgiliyseniz, çalışıyorsanız, devam ediyorsanız yaratıcı olabilirsiniz. Bu bir aşaması. İkinci aşamada biz mesajımızı verirken yaratıcı davranmak için de görsellerden, renklerden, farklı araçlardan ve farklı ses tonları veya konuşma tarzlarından faydalanabiliriz. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Şimdi eski beyni uyarmak için bazen benzerlik ilkesinden faydalanıyoruz. Bundan bahsetmiştik daha önce. Mesela bununla ilgili daha önceki videolarda anlattım diye hatırlıyorum ama tekrar üstünden geçmekte fayda var. Ünlü bir bilgisayar firmasının satıcısı Hindistan'a gidiyor ve burada bir bilgisayar satışı gerçekleştirmek istiyor bir üniversiteye ve gidip rektörle görüşüyor. İkinci gidişinde rektörün kıyafetlerinin birebir aynısını giyiyor ve bu benzerlikten faydalanıyor. Bunun benzerini mesela ses tonuyla yapabilirsiniz. Bu da bir yaratıcılık sonuçta. Yani mesela şiveli konuşan birine siz de eğer çok itici gelmeyecekse tabii, hani onunla dalga geçiyormuş gibi falan hissettirmemeniz gerekiyor ama onun şivesine yakın konuşursanız eğer sizi daha yakın hissedecektir. Bu da bir yaratıcılıktır. Bu da güven sağlar. İkinci maddemiz korkusuzluk. Korku İnsan beyninin en eski ve en kadim duygusu olabilir. Eski beyin de bu korku üstüne çok gelişmiştir. Aslında bütün insanlar böyle. Korkuya dair her şeyi çok çabuk algılarız. Çünkü bu bizim evrimsel olarak tarihten gelen bir sürecimiz. Böyle olduğu zaman eğer siz ben satış yapabilir miyim vesaire gibi şüpheler içerisindeyseniz emin olun karşınızdaki bunu anlıyor. Yani mesela Ünlü satışçıların hep şeyi vardır. Önce sen sattığın üründen emin misin? Kendin alır mısın vesaire diye soru sorarlar. Bu da aslında tam olarak bu. Eğer siz kendiniz kendinize inanmıyorsanız karşınızdaki kişi de size inanmaz. Yani bunu belki direkt olarak anlayamazsınız ama eski beyin anlar. O yüzden sizin de kendinize güvenli ve korkusuz olmanız lazım ki eski beyin de bunu algılasın. Korkusuzluğu geliştirebilmek için de e, yüksek bir ilgiyle hareket edebilirsiniz. Olumlu bir bakış açısı. Gerçekleri kabullenmek gerekiyor. Satış yapmama oranının her zaman satış yapmaktan daha yüksek olacağını bilmek ve sürekli denemek, sürekli tekrar etmek, çok çalışmak bunları yenmek için uygulanabilecek yöntemler. Dördüncü başlığımız tutku, istek. Eski beyin tutkuyu da hissediyor, korkuyu hissettiği gibi. Yani duygularımızı aslında birbirimize çok kolay iletebiliyoruz. Zaten şöyle düşünün. Mesela ortamda bazen dersiniz ya negatif bir enerji var hissediyorum. Aslında hiçbir şey yoktur ama o negatifi işte eski beyin hisseder. Tutku da böyle bir şey. O yüzden tutkuyu da arttırmanız gerekiyor. Tutkulu bir şekilde sunum veya satış görüşmesi yapmanız gerekiyor. Ve bunu yaparken de bunu arttırmak için bol bol prova yapmak lazım. Çevrenizi ve arkadaşlarınızı doğru seçmeniz lazım. Eğer hep aynı konularla ilgilenen ve başarıya aç kişilerle arkadaş olursanız bu aşamada tutkunuz da artacaktır. Ve ayrıca benim YouTube'la ilgili bir videom vardı. Nasıl YouTube videosu çekilir, nasıl YouTuber olunur tarzında. Orada bahsettiğim bir konu var. Akış teorisi diye bir konu. Bu akışta olma hali de tutkuyla birebir ilgili. Gerçekten sevdiğiniz, ilgilendiğiniz, onu yaparken saatlerin nasıl geçtiğini anlamadığınız işler yapmaya çalışırsanız eğer bu tutku işini çok kolay halletmiş olursunuz. Mesela kendimden yine örnek verebilirim. Ee, anlatmıştım kendi hikayemde. Ben bankacılıkla başlamıştım kariyerime ee, ve satış yapmayı da hiç sevmiyordum. E, bunu yapmayı sevmediğim için de bol prova da yapmıyordum. Bunların hiçbirini yapmıyordum. Yani bunların hiçbiri yoktu bende. E, dönüp baktığım zaman belki farklı bir çevrede olsaydım ya da daha çok sevdiğim bir işi yapsaydım belki o zaman bunları böyle konuşmuyor olurdum. Farklı olabilirdi. Bir diğer maddemiz dürüstlük. Bunun üstüne çok uzun uzadıya konuşmaya gerek yok. Dürüst olmak zaten ticarette iş yapmanın bir numaralı kuralı. Eski beyni de dürüstlükle ikna edebilirsiniz. Zaten bir kişiyi ancak bir kere kandırabilirsiniz. İkinciyi artık kandıramazsınız. Benzerlik ilkesi az önce bahsetmiştim. Eski beyin sizin gibi konuşan insanlara daha açıktır. Görüntü olarak size benzeyenleri daha çok seversiniz. Konuşması, şivesi, mimikleri bunlar çok önemli etkenlerdir. Yine o örneğimizi tekrarlayalım. Ürün satmaya giden bir Amerikalı Hindistan'a gidiyor ve ikinci buluşmada müşterisinin birebir aynı giysisiyle hareket ediyor. Aynısını giymiş. Saçı aynı, giysisi aynı, her şeyle aynı ve çok büyük satışlar yapıyor. Çünkü o artık o bizden diyor. Güvenilirlik için son başlığımız anlam. Sözcükler, ses tonu ve vücut dili anlam için çok önemli. Sözcüklerden başlarsak örneğin bazı kelimelerin anlamları vardır ama örneğin çamaşır suyu başkadır, özel temizleyici başkadır. Bu pandemi zamanında bolca reklamlar vardı. Özel ozon temizleyiciler vesaire diye reklamlar yapıyorlardı. İçeriğine baktığın zaman aslında içindeki çamaşır suyu. Ama çamaşır suyu biraz daha düşük bir anlam ifade ediyor. Özel ozonlu temizleyici dediği zaman daha elit bir ifade katıyor. Ses tonu, kendine güvenli olmak önemlidir. Eğer çok kısık sesli falan konuşuyorsanız ya da çok yüksek sesli bağırarak konuşuyorsanız gene problem. E, vücut dili zaten başlı başına bir konu. Hani benim çok uzmanlığım olmadığı için size burada çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim bu konuda ama vücut dili gerçekten önemli. Bununla ilgili eğitimler vesaire de var. Araştırılabilir. Burada ilave etmek gerekirse Dinleyicinin anlayamayacağı kelimeler kullanmamak lazım. Sonuçta hitap ettiğiniz kitlenin ortalamasını almak gerekiyor. Siz eğer çok anlamsız ya da çok üst seviyedeki e, kelimelerle konuşursanız karşınızdaki sizi anlamayacaktır ve bu da satışlarınızı olumsuz etkileyecektir. Bence, sanırım, umarım gibi kelimeleri kullanmaktan kaçınmak gerekiyor. Karmaşık cümleler kurmamak gerekiyor. Çok soyut, ölçülemeyen sözcükler kullanmamak gerekiyor. Biz en büyük ürün tedarikçisiyiz vesaire gibi kanıtlanamayacak şeyleri söylememek gerekiyor. Bu direkt dürüstlük ilkesine de aykırı geliyor aslında. Slaytlarla ilgili bir bilgilendirme yapabilirim. Mesela ben de size slaytlarla veriyorum bu eğitimi. Ama size slaytı yazıp birebir okumuyorum dikkat ettiyseniz. Siz de hiçbir sunumunuzda slayta yazılanları birebir okumaya çalışmayın. Güvenilirlik için birkaç tüyo daha verecek olursak, konuşurken bazen ara verin. Kısa sessizliklerle karşınızdaki müşterinin konuşmasını sağlayın. Dediğim gibi basit, kesin ve somut ifadeler kullanın. Ve müşteri jargonlarına da önem verin. Örneğin satış yaptığınız sektördeki kelimelere, jargonlara aşina olursanız, onlara onların dilinden konuşursanız çok etkili olacaktır. Ses tonu içinde en iyi arkadaş sesinizi kullanırsanız bu isabetli bir ses tonu olacaktır. İnsan sesi sahicidir. İnsan sesini taklit edemezsiniz. O yüzden kendiniz olmaya çalışın. Burada değişiklikler denemeyin. Kendiniz en iyi arkadaşınızla nasıl konuşuyorsanız o ses tonunda konuşmaya çalışın. Eski beyin kolaylıkla vücut dilini de okuyabilir. Benzerlik burada da önemlidir. Eğer karşınızdaki kişi işte bacak bacak üstüne attıysa siz de bacak bacak üstüne atabilirsiniz. Aynalama tekniği denir buna aynı zamanda. Bu da yine eski beyni uyaracak, tetikleyecek bir davranıştır. Ee, ve göz teması kurmak da iyidir ama tabii sürekli de gözünün içine bakmak hoş değildir. Ama göz teması kurmak önemlidir. Üçüncü başlığımız farklılık. Eski beyin karar vermek için keskin bir zıtlığa ihtiyaç duyuyor. Bundan birinci videoda sanırım bahsetmiştik. Bu zıtlığı yaratmak için önce sonra, siz rakipleriniz, şimdi sonra gibi zıtlıklar kullanabilirsiniz. Dördüncü başlığımız duygular. Yine daha önceki bölümlerde bahsetmiştik. Tekrar üstünden geçelim. Duygu yoksa karar yoktur. İnsanların duygularını harekete geçirmemiz gerekiyor. Ve satış için en önemli konu duygulardır. Duyguları harekete geçirici mesajlar vermemiz gerekiyor. Beşinci başlığımız öğrenme stilleri. İnsanlar görerek, dokunarak ve duyarak öğrenirler. Şimdi bizim normalde sosyal medyada tabii dokunma gibi bir şansımız yok. Burada da çoğunlukla görmeye yönelik mesajlar veriliyor doğal olarak. Ama siz duymaya yönelik de kullanabilirsiniz. Mesela bu kişiden kişiye değişen bir sistemdir. Bazı insanlar görerek çok iyi anlarlar. Bazıları duyarak, bazıları dokunarak. Bunların her birine farklı yaklaşmak gerekir. Bu biraz daha fiziki satış konusu aslında. Mesela bazısı gider dokunur, yani alacağı ürüne illaki dokunması gerekir. O dokunarak öğrenen tayfadandır. Ona o şekilde yaklaşmak lazım. Online mecralar için tabii ki duyma ve dokunmaya yönelmek gerekiyor. Dijital reklamcılığın evriminde de böyle bir olay oluştu. Başta sadece yazılar vardı. Sonra resimlere geçti. Sonra videolara geçti. Şimdi müzik de var işin içerisinde. Her anlamda kullanılıyor aslında. Adım adım ama dijital mecralar biraz geriden geldi. Ama şu an e, tüm sürece hakim. Mesela en basitinden bu konuyla ilgili bir örnek verecek olursak, giyim markaları Size sattıkları ürünün dokusunu, kalitesini, cep sayısını gibi özellikleri vermezler. Bunları anlatmazlar. Onun yerine etkileyici bir model koyarlar. Görsel olarak size bir his verirler ve onun gibi olacağınız algısını satmaya çalışırlar. Bu sayede siz de o ürünü aldığınız zaman o manken gibi başarılı, zengin, ünlü biri olacağınızı hayal edebilirsiniz. Bilinç altında bu vardır. Her üç kanala da ulaşmak için daha önce bahsettiğimiz hikayeler çok önemlidir. Hikayeleri kullanmamız gerekiyor. İyi görseller kullanmamız lazım ve tabii ki sesi kullanmamız lazım. İlave olarak etkileşim de bu konuda çok önemlidir. İnsanları da bu işin içine katarsanız karşılıklı olarak sorular sorarak vesaire etkileşim sağlarsanız her üç kanalda erişme imkanınız artar. Bazen de çapraz olarak insanlara bazı sorular sorarak onların bu üç öğrenme stilinde etkin olmasını sağlayabilirsiniz. Örneğin ne demek istediğimi görüyor musunuz? Normalde bu görüyor musunuz diye sorulmayacak bir soru. Ama buradaki teknik görme duyusuyla duyma duyusunu beraber çalıştırmak için yapılan bir şey. İşte sizi duyuyorum, nasıl hissettiriyor gibi sorularla mesela bu konuda çalışma yapabilirsin. Altıncı başlığımız hikayeler. Bu her sunumun olmazsa olmazıdır. Satış için çok önemlidir. İlkel beyin, daha önce bahsetmiştim, gerçeklik ve hikayeyi ayırt edemez ve kendisini hikayedeki kahramanın yerine koyar. O yüzden iyi hikayeler çok önemlidir ve iyi hikaye nasıl anlatılıyor bunu öğrenirseniz gerçekten satış konusunda çok fazla yol kat edersiniz. Yedinci başlığımız az çoktur mantığı. Mesajımızı kısa tutmamız gerekiyor. Ürünümüzün yüz tane faydası olabilir ama en fazla üç tanesine odaklanmalıyız ve onları anlatmalıyız. Hatta çoğu zaman sadece birini anlatmalıyız. Gereksiz ayrıntılar, bilgiler bizi satıştan uzaklaştırır. Bundan daha önce bahsetmiştim. Çok konuşan çok satamaz, çok dinleyen çok satar. O yüzden bizim satış görüşmelerinde çok az konuşmamız ve müşteriyi bol bol konuşturmamız lazım. Konumuzu özetlemeden önce online danışmanlık yapanlar için hazırladığım ücretsiz eğitime aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Bugün yedi adet etki arttırıcı unsurdan bahsettik. Bunlar sen siz üslubu, iki güven, üç farklılık, dört duygular, beş öğrenme stilleri, altı hikayeler ve yedi az çoktur felsefesiydi. Umarım faydalı olmuştur. Bu eğitime birkaç video ara vermeyi düşünüyorum açıkçası. Ama soracak sorusu olanlar varsa lütfen yorumlara yazsınlar ve ben de ona göre belki bir iki bölüm daha çekebilirim. Ama yoksa bu eğitimi şimdilik burada sonlandırmayı düşünüyorum. Başka içeriklerle görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.